Abi 13 yıldır video gelmiyor. Neden? Ayıptır söylemesi, Hindistanlar hesabımı çalmış. Vallahi en son Ruhi Çenet'e falan yazdım. Çok kötü olaylar oldu. Çok kötüyüm oğlum, çok kötüyüm. Neyse en son hesabımı zar zor olsun aldım. Bitcoin yayını falan çeker, vallahi çok kötü. Cuma gecesi şey diyor, gece yarısına yakın diyor herhalde, anlamadım. Thunderhead insanları şey çığlık atmış terörden. Bu ne? Aa, Thunderhead insanlarını çok fena kötü yapmışlar. Ha, biz de bu lanetli köye gidiyoruz herhalde. Biz sütçüyüz galiba. Aynen, Chapter 1 Milkman Joe. Ben o enayiden biriyim işte. Ya bu hassasiyet ne çok fazla. Ne yapacağım? Boş şişeleri al. Milk ve Juice yazıyor. Milk ve Juice. Ver diyor. Bu mu Juice? Koyalım. De milk. Niye olmadı? Ha, 3 tane diyor. Ben bunu fırlatabiliyor mu ki? Sağ tıkla falan. Oluyormuş da bir tane şişe eksiğimiz var. Hop. Oy. Hadi. Oğlum 3 tane süt verecektim. Zarara geçtim ben. Ha, gideceğiz arabayla. Ama ben nereden gideceğim? Sağ mı sol mu? Sağ herhalde. Abi 2-3 şey süt verem derken zarara geçtim ben. Ananı. Araba arıza verdi aha. Şey duman çıkıyorsa ölüyorum lan. Hallettim. Duman çıkıyorsa diyor arkadan diyor şeyi al diyor. İngiliz anahtarı. Bunun içine mi? Aynen. E'ye bas diyor. Aldım. Ha, oldu. Kapı kapıları. Tamam. Yolculuğumuz son hız devam ediyor. Oğlum arabayı devireceğim, dur. Thunderhead. Bura Thunderhead köy herhalde. Kapa kapıyı. Çalmasınlar bir de. Ne istiyorsun hacı? Kimi iki işte niye Roma rakamıyla yazdın oğlum? Al bir. Al iki. Ay, al bir. Şunu da al. Şunu da al. Böyle basit bir iş hocam bu. Daha var mı? Daha uzakta arabayı çekelim. Arabayı oralara çekelim, oradan atarız. Oğlum. Burada terör mörör bir şey dedi. Herhalde buraya birileri dadanmış da. Madem öyle biz niye hala süt dağıtmaya devam ediyoruz?
Al, oğlum böyle kötü eğim yok. Hay zarara geçiyoruz, çok kötü olmaz böyle. Tamam. Dört kapıyı. Sağda var mı? Yok daha, dur ilerle. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Sağda var bir tane. Sen ne istiyorsun? 3 tane milk. Oğlum ben sütçü değil miyim? Niye meyve suyu satıyorum lan? Herhalde yeni bir inovasyon. Sütçülüğe. Şişe patlamadı la, yere düştü de. Tamam, daha var mı? Şu ileride var. Oğlum bu araba da nasıl bir yokuşu çıkıyor lan? İn. Sen ne istiyorsun abi? Give juice. De, oğlum her evin önünde niye şey var la, haç? Al. Al. Patladı, Allah kahretsin. Hop. Ya oğlum baban da mı basketçiydi be? Oğlum hassasiyet de baksanıza. İçeride holy water varmış. Holy water ve tuz varmış. Hayalet mi avlıyor oğlum bu köy? Herif ve doktorun ofisi. Ha buralar. Bu ne lan? Oğlum kurt adam da danmış bu. Thunderhead şeyini bitir diyor. Bitirmedim mi ben zaten? Tamam şimdi gidebiliriz. Oğlum araba düştü. Abi arabam sıkıştı. Yukarısın aslanım hadi. Helal lan sana. Benim garibanlığa bak, radyoyu bantlamışım arabaya. Hala mı bitmedi? Oğlum onu nasıl becerdim? Tamam. Tamam. Ha kiliseye git diyor. Dur. Gir gir gir, şuradan girersin girersin. Giremedim. Araba sıkışmadı inşallah. Ha iyi. Kanka cadı avlama servisi ne? Şey koymuşlar bir de. Kanka ne istiyorsun sen? Joe. Eğer bu kelimeleri okuyorsan o zaman işimiz olmuşuzdur. Lanet Thunder'ı da aldı diyor. Abi şeytan da adammış ki. Oo, her boklarını almış bunların. Savaşmaya çalışmışlar. Kedilerini ilk başta kedini almışlar, sonra evlerini falan almışlar. Her gece bunları soymuş bu. Haydut. Bu nasıl şeytansa? Oo, kasabayı yemiş. Abi Papa bana dedi ki şeytanı benim yenmem lazımmış. Ben niye böyle bir şey yapayım ki? Bu mekan ne güzel la.
Bu ne? Bok mu bu? Bu ne la? Rekordur. Oha kanka, anasının gözü. Kanka şeytan dedi, cadı dedi, UFO çıktı. Ben böyle oyuna sokayım. Yine arabaya bas git diyeceğim de araba patlamış. Al hızlıca, al al. Geliyor lan. Arkası açık kalsın, bir şey olmaz. Oha gelmiş bile. Geri geri sürüyorum arabayı. <laughs> Oğlum şey kendimi ne o driver. Araba hadi. Abi araba fren tutmadı. Abi çok kötü şişlediler bizi. Arabayı keşke ayarlasaydım. Kaç. Bayan duruyor bu sefer. Tamir et. Tamam kaç. Ha sağdan kaçacağım ben sanırım. Abi araba durdu. Et tamir. Tamam mı? Kapat. Git bas. Dümdüz. Geliyor abi UFO. Bas bas. Kaçtın mı? Ne oluyor lan? E to play. Abi bu nasıl ses kaydı? Köy bombalanıyor. Ah oyun bitti tüh ya. O zaman bir abone, like, bir şey hadi yapsak hani. Hani lütfen hani ben hani gariban hani.